Siz? Cengiz'den önce hiç aşık oldunuz mu?
Hayır. Ben hiç aşık olmadım. Ama sevdim. Birini sevdim. Çok sevdim. Bana bakışını sevdim. Elimi tutmasını sevdim. Büyük değil küçük hayalleri vardı. Hayallerini sevdim.
Bir gün bak biz de burada oturacağız.
Niye ayrıldınız o zaman? Bana evlenme teklif etti.
Sen ne dedin?
Reddettim. Daha sonra gördün mü peki? Evet. Yıllar sonra. Yanına gittim. Niye? Affet beni demek için.
Ömer. Ziyaretçim var. Adımı söyleyin dedi.
Neymiş adı?
Eyşan.
Affetti mi?
Affetmedi. O gün bile seviyordu beni.
Sakın tek bir kelime daha edeyim deme.